Bugün günlerden Kafa Topu 2. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Kafa Topu 2 videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle Kafa Topu'nda bu 25 tane zümrüt verip bunu açacağız, kostüm paketini. Bir de sıradan paketi açacağız. Sonra bir de maçın oyuncusunu yapacağız arkadaşlar. İnşallah güzel video yaparım arkadaşlar. Evet, ilk başta ben şu marketten başlayacağım. Arkadaşlar bu arada arkamda Kafa Topu 2 yazıyor. Evet, ilk şunu ücretsiz açacağım ya. Bakalım ne çıkacak. Evet, açıyorum. Hızlı açtım. Evet, yükseltme geldi. Tamam, güzel. Şu 25 tane şey verip, zümrüt verip şunu açacağım. Evet. O galiba o çıktı. Oo, şu efsanevi de açılsa bir tane kaldı be. Efsanevi de açılsa güzel olur. Şimdi maçın oyuncusuna başlayalım. Evet. İlk ben şundan başlayacağım ya. İnşallah çıkmaz kırmızı kart da. Tamam, büyük kale bir tane. Şimdi şunu açacağım. Evet. Bir zümrüt. Güzel. Şimdi büyük ihtimalle şu orta şeydekindedir. Aa, reklam niye vermiyor bu? Aa, reklam da vermiyor. Neyse, bir dahakine geçeceğiz ya. Çok çabuk elendik. Elmasımız da bitiyor. Bir kere hakkımız kaldı. Şundan başlayalım. Çıkmasın, tamam. Buna geçeceğim. Hayır ya. Oh, tamam. Bunda mıdır? Bunda değildir ya. Tamam. Bunda değildir. Evet. Yani bu baraj. Evet. Karakter paketi sıradan. Bence en sağdakine koymuştur diye düşünüyorum. Ben oraya seçtiğim için. Ben de en soldakini seçeceğim. Evet. Orada da değilmiş ama. Bence yine az önce koyduğu yerde. O yüzden ben yine bunu seçeceğim. Evet. 4 elmas. Güzel. 6 elmas geldi. Güzel. 10. barajda çekileceğim ya. Neydi olmaz. Bunda olmaz. 2800 güzel. Bence en sağdakinde yine. Ben tekrar bunu diyorum. Hayır. Devam edeyim ya. Yok, elmasımız da yok. Çok şanssız. Tam 9'da gittik ya. Niye böyle ki?
Of. Çok kötüyüz ya. Bir de artık reklam da vermiyor. Eskiden reklam veriyordu. Şimdi vermiyor. Tamam. Evet. Güzel. Evet. Şurada değildir. Tamam. Baraj. Burayı açalım. Sıradan paket kötü. Şurada değildir. Hayır ya. Bu nasıl bir şanssızlık ya. Elmas kalmadı ki. Hiçbirinde doğru düzgün çekilip şey yapamadık ya. Bari normal maç atalım arkadaşlar. Çok şanssızız ya. Bu ne ya? Yok, yenilemeyeceğim. Devam et. Bari maçımızda yenelim ya. İnşallah maçımızda da kaybetmeyiz. Evet. Giriyor maçımıza. Evet. 22 level bir adamla eşleşti. Evet. Arkadaşlar biraz internet kasabilir yine. Tamam, güzel. O büyük şeyini kullandı. Güzel. <laughs> Kendi kalesine gol attı. Büyükken bile ya. Evet. Hiç gol yemeden almaya çalışacağım ya. 3-0 çok güzel. Aa, alttan yedik. Güzel. Kol bozuk ya. Kendisi oynayamıyor bir de kollu kol bozuk diyor. Bak kol bozuk diyor. Çok alttan gol yiyorum ya. Alttan gol yememem lazım. Üstten dedik. Aa, çevirmesin. Güzel. 6-3. Evet, 7-3. Özel gücümü kullanmayacağım hiç ya. Bu adamı zaten hemen alırım. 7-4 yaptı. Ama alması zor yani. Beni bayağı alması bayağı zor. Aa, çeviriyor ya. Çevirmesin de. Ben başka bir şey istemiyorum. 8-5. Farkı açmamız lazım biraz. Nasıl zıplamadı ya? Güzel. 30 saniye kaldı. Farkı açmamız lazım yoksa taraftar bile az gelecek. Tamam. 9-6. Güzel. Gol yemememiz lazım. 16 güzel. Alırız ya. 20 saniyede kaç gol atabilir ki? Zaten kötü oynuyor.
11'e 7. Farkı bari 5 yapalım ya. Evet, 5 yaptık. 12'ye 5. Evet. Aldık yani. Son bir golünü attı, artık gol atamaz bence. Evet, 13'e 8. Fark hala 5. Evet, bitti. İlk maçımızı gördüğünüz gibi aldık. Hatta hiç özel güç bile kullanmadık arkadaşlar. Evet, ben bunu hiç oynamamıştım. Yani kazanmıştım da bu yani ilk başta hiç oynamadım. Evet. Bir tane daha şöyle girelim. Hadi gir. Niye girmiyorsun ha? Şunu tamamla. Ya tamam ya. Şimdi gir. Güzel. Evet. 14 level bir adamla eşleşti. Bence az level yani adam. Adam bize göre 5 level az. Alırız ya. 1-0. 2-0. Artık top görünmez oldu. Tamam. Hatta şöyle bir challenge yapalım arkadaşlar. Hiç özel güç kullanmadan bütün adamları yenmeye çalışalım. Hiç özel güç kullanmayacağım. Hatta burayı şöyle kapatacağım. Hiç özel güç kullanmayacağım. Evet. Zaten adamlar o kadar da zor değil ya. Özel güç kullanmaya hiç gerek yok bence. 5-0. Adam hiç gol attırmadan hadi yenebilir miyiz ya? Hiç gol atmasın. 6-0. Farkı bayağı açtık. Bir de çok şanslısın diyor. Ha, çok şanslıyız. 7-0. Oo, çok güzel gidiyoruz ya. Zaten videodaki bütün maçları yeniyorum ben. Ama video içinde çok yenemiyorum. 8-0. Oo, adam hiç gol atamayacak galiba. Hala çok şanslısın diyor. Adamın işi bitti ya. 9-0. Oo, biz böyle kaç sıfır yaparız bilemiyorum. Ah, ilk golümüzü yedik ya. Gol yemeseydik keşke. 11'e 11. 10'a 1. Konuşamadım. Evet. 11'e 1.
Evet. 12'ye 1. O adam çok kolaydı ya. 11 fark açtık. Hatta bir iki tane gol atarız diye düşünüyorum. 13'e 1. Kol bozuk diyor. Şimdi az önce çok şanslısın diyordu. Şimdi kol bozuk diyor. Evet. Hala kol bozuk diyor. Ama kolu burnu bozuk değil. Yalan söylüyor tabii ki de. Başka bir şey olmaz arkadaşlar. Hadi be. Girseydi o 2 saniye olsaydı girerdi. Evet, bu kaça geldi? Evet. Çıkalım. İki maç yaptık, bence yeter ya. Ben bitireceğim şimdi. Çıkalım da bir. Hep de reklam. Yine İnternet simülatörde de hep reklam giriyordu. Şimdi de hep reklam giriyor. Aa, kamerama oldu ha. Tamam. Dönsün. Güzel. Döndü. Şöyle diye de alalım, ne gelmiş? Sıradan paket. Açalım bunu hemen. Evet. Güzel, yükseltilebilir yaptık hepsini. Evet arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Takipte de kalmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bir dahaki videomda sizi bekliyorum hala. Görüşmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bye.